Orta Asya bozkırından kopup gelen Türkmen gruplar, bin kırk yılında Dandanakan Savaşı'nda başka bir Türk gücü olan Gaznelileri güçten düşürmüş ve önlerine yerleşebilecekleri bir koridor açmışlardı. Tuğrul Bey'in ölümünün ardından yeğeni Alparslan karşısındaki geniş coğrafyayı değerlendirmekle meşguldü. Sultanın karşısındaki coğrafya farklı güçlere ve topluluklara ev sahipliği yapıyordu. Mısır ve çevresinde güç bulmuş olan Fatimiler bölgesel olarak güçlü bir devletti. Öte yandan Küçük Asya'nın hakimi olan Doğu Roma, yüzyılların getirdiği başarılı askeri geleneğin yerini kendi ihtiyaçlarını bile karşılamaktan aciz paralı askerlere emanet etmişti. Yurt arayan Türkmen beyleri için Doğu Roma coğrafyasındaki Anadolu'ya yerleşmekten daha güzel hiçbir şey olamazdı. Doğu Roma'ya bakacak olursak, geçen iki yüzyılda Bulgar ve Avar saldırılarıyla uğraşmış bir durumdaydı. Yerel istikrarsızlığın dışında doğudan gelen Selçukluların onlara dost canlısı yaklaşmayacağını biliyorlardı. Sultan tahta geçtikten sonra kuvvetlerinin bir kısmını Anadolu'ya yönlendirirken Gürcistan üzerine sefere çıktı. Doğusundaki tehlikeyi fark eden İmparatoriçe Yudika, ölen eşinin vasiyeti olan ölümünden sonra biriyle evlenmeme sözünü çiğneyip Roman Diyojen olarak bilinen dördüncü Romanos ile evlendi. Diyojen, Bizans ordusundaki yetenekli generallerden biriydi. İmparator Duka öldüğünde tahtı ele geçirmek için çaba sarf etse de girişimi engellendi ve zindana atıldı. Yakın zamanda olan bu gelişmeler kendisi için olumlu olmuştu. Hayallerini kurduğu ve çok istediği tahta bin altmış sekiz yılında tüm imparatorluğun umudu olarak oturdu. Öte yandan Alparslan, doğudaki hanlıklar yerine batıdaki geniş ve bir yere kadar sahipsiz araziye hükmetmeyi daha kolay görüyordu. Bereketli Anadolu coğrafyası Türkmenler için iyi bir yurt olabilirdi. Anadolu sahası Diyojen gibi yetenekli generaller ve askerler yetiştiren bir bölgeydi. Doğu Roma uzun yıllar boyunca buraya sahip olmuş ve pek çok savaşta buradan yetişen askerleri kullanmıştı. Bu askeri geleneğe hakim olan Diyojen, Anadolu'dan pek çok asker toplasa da tatmin olamamıştı. Bu tatminsizliği doyurmak için size sundukları tek şey hayatları olan paralı askerlere başvurmak zorundaydı. Bu çaba doğrultusunda çoğunluğu Hristiyan olan devasa bir ordu topladı. Bu kurduğu orduyla Suriye'nin kuzeyini ele geçirmeye başarmış ve Selçukluları bu bölgeden çıkarmıştı. Bu arazinin ele geçirilmesi veya kaybedilmesi ne Bizans ne de Selçuklular için önemli değildi. İki tarafından merkezine uzak olan bu bölge istenildiği zaman öteki tarafça ele geçirilebilirdi. Seferin önemi, farklı kültürlerden oluşan bu orduyu bir arada tutmak için zaferler kazanması gereken Diyojen'deydi. Selçuklu Türklerini sonsuza kadar uzak tutmak istiyorsa Selçuklu Sultanı'yla doğrudan yüzleşmeli ve onu meydanda yenmeliydi.
Anadolu'daki bu gelişmeler olurken Mısır'daki Fatimi ileri gelenleri Alparslan'ı Mısır'a davet etti. Alparslan eğer ki Fatimileri yenip Mısır'ı ele geçirirse iki ayrı parçaya bölünmüş İslam alemini tekrar birleştirebilirdi. Bu daveti bir saldırı harekatına dönüştürdü. Mısır'a doğru yola çıkarken yolunun üstündeki Bizans kalelerini ele geçirdi. Alparslan'ın büyük bir orduyla yola çıkmasını fırsat bilen Diyojen, saraydaki muhalefetin ve önceden gönderdiği komutanların başarısız olması yüzünden Türk sorununu çözmek için doğrudan Acem diyarının içine girmeye karar verdi. Ayasofya Kilisesi'nde düzenlenen büyük bir törene katıldıktan sonra on üç Mart bin yetmiş bir günü öncekilerden daha güçlü bir orduyla yola çıktı. Selçuklular Mısır'a doğru ilerlerken onlara bir elçi gönderen Diyojen, kaybedilen yerlerin iadesini istemişti. Selçuklular Anadolu'dan ayrıldığı için üstün taraf Diyojen'di. Hamle üstünlüğünün yanı sıra risk zarının başka bir yüzü olan imparatorun ilgi alanının sadece Anadolu üstünde değil, büyük Romalı generaller gibi İran üstünde olmasıydı. Bu Selçukluların sonu olurdu. Alparslan'ın vereceği herhangi bir yanlış karar kendisinin ölümüne kadar pişmanlık duyacağı bir düşünce olabilirdi. İstanbul'dan hareket eden ordunun büyüklüğünün kırk ila iki yüz bin kişi arasında olduğu tahmin edilmekteydi. Farklı milletlerden oluştuğu için ordunun sevk ve idaresi zorlaşmıştı. Diyojen'in tahta çıkmasından rahatsız olan generaller ordudan uzaklaştırılarak savaşta ihanete uğrama işinden kurtulunmuştu. Tüm bu sorunların bittiği noktada Alparslan hala Mısır meselesiyle uğraşıyordu. Gözcülerin Diyojen'in devasa bir orduyla Erzurum'a yaklaştığını bildirdiğinde bir karar vermek zorundaydı. Mısır ya da Anadolu'dan vazgeçecekti. Hiçbir şeyi geride bırakmaya istekli olmayan sultan, ordusunun büyük bir kısmını Mısır'ın fethi için görevlendirirken kendisi de dört bin kadar askeriyle Bizans ordusuna doğru yola çıktı. Sultanın planı daha önce Anadolu'ya yağmalaması için gönderdiği Akıncı beylerini geri çağırıp onlarla beraber hareket etmekti. Alparslan Mısır'dan ayrılıp Anadolu'ya doğru ilerlerken Diyojen'in öncüleriyle Anadolu'daki akıncılar çarpışma halindeydi. Akıncılar fazla dayanamayıp kaçışıyorlardı. Öncü çarpışmaları eşliğinde Malazgirt'e varan Diyojen kaleyi kuşattı ve ele geçirdi. Selçuklular için bu kayıplar önemli değildi. Diyojen yenilebilirse kayıplardan daha fazlası telafi edilebilirdi. Çeşitli akıncıların ve kuvvetlerin katılımıyla Alparslan kuvvetini yirmi ila elli bin askere kadar çıkarmayı başarmıştı. Bu sayı Diyojen'e göre hala çok azdı. Tahmin edilemeyeni yapmak zorunda olan sultan, hızlı Türk süvarilerinin gücünü kullanıp Bizans kamplarına gece vaktinde baskınlar düzenledi. Bir anda ortaya çıkıp zaferler kazanan Türklerden çekinmeye başlayan Bizans ordusunun morali çökmüştü.
Bu morali toplama işini ise Diyojen üstlenmiş ve elindeki tüm Müslüman esirleri idam etmişti. Geçen her dakikanın iki tarafın da aleyhine işlediği vakitlerde iki ordu sabahın ilk ışıklarında birbiriyle karşılaştı. Ovada derin bir sessizlik varken iki tarafta karşı tarafın yapacağı bir hamleyi bekliyordu. Tarafların asker kuvvetlerine ve ekipmanlarına bakacak olursak, Selçuklu askeri çoğunluğu akıncılardan oluşan hafif giyim ve zırh teçhizatına sahip askerlerdi. Bir Türk askeri hem yayan hem de at üstünde savaşmaya alışıkken at üstünde ok atabilmeleri onları Bizans askerlerine göre avantajlı duruma getiriyordu. Öte yandan Bizans askerleri kat kat zırhlar giyen askerlerdi. Üstlerindeki lorikon, yüzlerini örten tofyon ve miğferleri kasidyon vardı. Roma geleneklerinden gelen bu askerler geldikleri geleneklere göre en iyi zırh ve en iyi ekipmanla donatılmışlardı. yirmi altı Ağustos sabahı Alparslan merkez kuvvetlerinin başında kefen yerine geçirdiği beyaz zırhıyla gelmişti. Savaş boruları çaldığında Diyojen ve merkez kuvvetleri Alparslan'ın merkezine doğru ilerlemeye başlamışlardı. Kısa süren çarpışmaların ardından Alparslan kuvvetlerine geri çekilme emri verdi. Türk atlıları son hız geri çekilirken Diyojen savaşı kazandığını düşünüp ilerlemeye devam etti. dört beş kilometrelik bir kovalamacının ardından düşman yemi yutmuştu. Belirlenen hattın tam içine oturan Bizans kuvvetleri pusudaki Selçuklu süvarileri tarafından kuşatılmıştı. Düşman kapana alınmaya başladığı anda savaşa geri katılan Sultan Alparslan'ın kuvvetleri üç taraftan kuşatılan düşman ordusuna doğrudan hücuma kalkmıştı. Sayının bir öneminin kalmadığı noktada Bizans sol kanadının ana gücünü oluşturan Hristiyan Türkler olan Peçenek ve Uzlar'ın taraf değiştirmesi sol kanadın çökmesine yol açmıştı. Peçeneklerin saf değiştirmesiyle ilgili farklı söylentiler mevcuttur. Peçenek ve Uz Türklerinin savaştan önce Sultan Alparslan'a mektuplar göndererek savaşın sultanın zaferiyle sonuçlanacağını ilettikleri ve soydaşları tarafından yazılarak kendisine ulaştırılan mektubun sultanın kalbi ve gönlüne ferahlık verdiği, bunun sultanın zafere ilişkin inancını pekiştirdiğini yazanlar da vardı. Öte yandan Roman Diyojen geri çekilme sinyali vermek için sancağını ters çevirdiğinde artçı muhafızların savaş alanından ayrılırken orduyu korumaları gerekmekteydi. Ancak Andronikos tam bu noktada imparatorun esir düştüğünü ve öldürüldüğü söylentisini yayarak birliklerini kaleye geri çekilmeye mecbur etti. Böylece siperlerden ayrılan ve açıkta kalan Bizans ordusunun muharebedeki önemli bir kısmı fırsat kollayarak saldıran Selçuklu ordusuna karşı koyamadılar. Andronikos Dukas'ın emrindeki birlikler hızla savaş meydanından kaçıp İstanbul'a doğru ilerlerken Diyojen savaş meydanında esir düştü.
Andronikos İstanbul'a giderek ölmüş imparatorun oğlu olan çocuk yaştaki kuzeni yedinci Mikael Dukas'ın tahta çıkmasına destek verdi. Üst üste beklenmedik olumsuzluklarla karşılaşan Diyojen'in ordusu ağır kayıplar vererek büyük bir yenilgiye uğradı. Bizans İmparatoru savaş meydanında esir alındı. Esir İmparator Diyojen, sultana bir buçuk milyon dinar ödemek, yine her yıl Selçuklulara üç yüz bin dinar vergi ödemek ve kendisinden talep edildiği kadar Rum askerini Selçukluların emrine vermek koşuluyla serbest bırakıldı. Ayrıca Malazgirt, Urfa ve Antakya'nın Selçuklulara verilmesi, Müslüman esirlerin serbest bırakılması gibi şartlar da anlaşmaya dahildi. Alparslan'ın yanında birkaç gün kaldıktan sonra tacı ve tahtıyla beraber Bizans İmparatorluk tahtına iade edilmek üzere birkaç kişilik Türk Birliği korumasında Sivas'a getirilen Diyojen, payitahta kadar gidip Bizans tahtına oturamadı. Daha Malazgirt Savaşı devam ederken Dukas ailesinin organize ettiği bir darbeyle yirmi dört Ekim bin yetmiş birde Malazgirt tahtını ele geçiren çocuk yaştaki yedinci Mikael Dukas, yeni İmparator Roman Diyojen'e Selçuklarla yapmış olduğu anlaşmayı tanımayı reddetti. Roman Diyojen, tahtını geri almak üzere mücadeleye devam ettiyse de bin yetmiş iki yazında yakalanıp ağır işkenceler edilerek gözlerine mil çekildikten sonra bir manastıra hapsedildi ve burada ağır yaralarından dolayı acılar içinde öldü. Diyojen'in eşi ve yeni kral Dukas'ın annesi İmparatoriçe Eudika sürgüne gönderildi. Savaşın Selçuklar için sonuçlarına bakacak olursak Anadolu'da Türkleri durduracak bir güç kalmamıştı. Emrindeki Akıncı beyleri Anadolu'ya kat etmeye başlamış ve bir toplum için bambaşka bir sayfanın kapılarını açmıştı.